Selam arkadaşlar, ben Khser. Biliyorum çok zaman oldu ama bahaneler bahaneler. Yeni bir Nedir Bu videosu ile karşınızdayım. Bu sefer Playstation 4 ve Xbox One için uzun zaman önce çıkan fakat bilgisayara daha yeni gelen Viktor Kalvachev'in aynı isimdeki çizgi romanının oyunu Blue Estate adındaki oyuna bakacağız.
Whoa, whoa. What kind of freaky joint is this? This ain't natural. All right, you weirdo creeps. I want to see all your gun permits.
Oyun Los Angeles mafyalarını ve hayli kara mizahı bünyesinde barındıran bir rail shooter. Rail shooter nedir bilmeyenler için özet geçmek gerekirse en ünlülerinden The House of the Dead, Die Hard Trilogy ya da herkesin mutlaka oynadığı Virtua Cop serisi örnek gösterilebilir. Bu türde oyuncu olarak karakterinizin gideceği yeri tam anlamıyla kontrol etmezsiniz. Belki bazı durumlarda gideceğiniz yöne ateş ederek karar verebilirsiniz. Genellikle arcade ya da Türkiye'deki adıyla atari salonları için üretilen bu tarz oyunlar en iyi hareket sensörlü kontrollerle ya da tabancalarla oynanmaktadır. Türü de hızlıca bir gözden geçirdikten sonra asıl oyuna geçebiliriz. Bu videoda oyunun konsol versiyonunun demosundan daha fazla görüntü olmayacağını, dolayısıyla satın alacaklar için spoiler bulunmadığını söyleyeyim. Bu tarz oyunlara ilginiz varsa deneyebileceğiniz bir oyun olmaktan öteye giden bir oyun değil. Eğer evde küçük kardeşiniz varsa ya da bu tarz oyunları seviyorsanız mutlaka alın derim.
For his family.
Fakat kendinizi zorlayacak orta ya da üst düzey espriler içeren bir oyun arıyorsanız bu oyun o oyun değil.
But next to the Sick brothers, Tony was an angel from above.
Well, I never went to one of them fancy lifeguard schools, but if you want out, I can get yous out. <laughs>
Düşük seviyede espriler, fazlasıyla kolay oyun şekli ve çok sayıda inanılmaz kolay düşmanlar oyunu 3-4 dakika sonra gayet sıkıcı bir hale getiriyor.
All right then, nice to meet you. They got cabs right on the corner.
Oyun belki küçük ölçeklerde oynanabilecek ve hatta belki eğlendirebilecek bir oyun olabilir. Fakat özellikle günümüzde hem de bu tarzı hiç ama hiç yeni bir şey katmayan, hikayesi ve konuşmaları fazlasıyla kalitesiz, komik olmaya çabalayan ama bunu pek belli ettirmek istemeyen fakat gözümüzün içine sokan bir oyun.
That looks like where they take the quality. The Sick's true origin was shrouded in mystery, but according to my number one informant,
İleride bilgisayar için de demosu çıkarsa ya da Leap Motion gibi hareket sensörlü kontrolleriniz varsa deneyebilirsiniz.
Jim Bong Sick had a rap sheet full of murder, graft, and theft, while his twin brother Kim Bong was feared from east to west as a killer of young and old and girls even.
Yoksa bırakın 2-3 liraya düşene kadar asla almayın derim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Oh, so these are the real hard cases.
Lütfen YouTube, Twitter ve özellikle Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Çünkü özellikle bu aralar Twitch'ten daha fazla yayın yapıyoruz. GTA 5 heistlarına, büyük soygunlarına devam ediyoruz. Bilgisayara çıkacak. Oradan da devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.